Herkese Düellocu Kardeşler'den merhabalar. Ben Karin.
Ben İsmail.
Ee, ben neden burada duruyorum? Çünkü ses gelmiyor oradan. Hemen konuşacağım. Bugün ee, bu ilk videomuz.
Bugün
E, kolonya sıkma cezalı e, suyun içinde nefes tutması yarışması yapacağız.
ben çok
Birinci tur rekor otuz ay kırk saniye. İkinci tur rekor altmış saniye. Kronometre tutacağız. Bu arada şöyle.
kronometre. Oha, suyun içine mi koyuyorsun ya sen onları?
Hayır, kronometreyi alıyorsunuz. Tura basıyorsunuz. Tur. Çünkü başlattın. Başlattın. Ben çıktım. Devam ediyor süre. Ya devam mı ediyor bilmiyorum. Aa, durdurun. Baştan başlıyormuş. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, ayıra giriyorsunuz. Şöyle başlattık. Ben çıktım. Ayır diyorsun. Ayıra buraya yine basınca ayrılıyor ve durdur. Bu yedi saniye yapmış. Ben üç saniye mesela. Öyle. Hemen başlayalım.
Aha, ben ben yedi yaptım. Sen üç yaptın.
Gel. İsmail gel.
Baby
Aramızda üç yaş fark var ve yüzücüyüz ama bir şey olmaz.
Hoppa, oh, acıttı parmağım.
Ee, hadi başlıyoruz.
Parmağım kıtattı.
Bir. Ayıra basıyorsun. Tamam bak değişik bu sefer ayır.
Ayır neresi?
Hazır. Şu başta ayır diyorsun. Süre devam ediyor. Devam. Sıfıra. Bir. Bir de bu arada yüzümüzü yıkadık biz.
Oha.
Bu arada biz yüzümüzü yıkadık çünkü su pistir. Direkt sokmayalım dedik.
Dur.
Hazır. O yüzden yüzümüz ıslak olabilir. Bir, iki, üç.
Evet. İki kez bas.
Dur ya, ne oldu? Ay.
Bence biz bunu sayalım. Abla
Olmadı. Ben yanlışlıkla geri yaptım. Dur.
Öf ya, başta.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Bir daha hata olmayacak ve baştan başlamayacağız. Ma yapma. Hazır mısın?
Hazırım.
Altın bu. Şöyle yandan tutabilirsin istersen. Tut şöyle elini. Yana ayırma ama.
Hazır.
Bir, iki, üç.
Ne oldu? Kardeşim on sekiz. Ben yirmi saniye neredeyse kırka yaklaşamamışız bile.
Ben on, on sekizim ya, sana yaklaşmışsın artık.
Evet, şu an oyun bir, bir sıfır. Yani biz bu rekor...
Kim bir, kim sıfır? Sen birsin değil mi? Of ya.
Rekorlar önemli.
Kesin ben kaybedeceğim çünkü ben suyun altında duramıyorum. Ben bu yarışmayı yapmayacağım.
Şimdi niye?
Çünkü hep kaybedeceğim.
Tamam. İki tur otuz yaptık. Şimdi iki tur altmış yapacağız. Hmm, pardon, ikinci turumuz kırk. Şimdi e, pardon dört tur yapacağız. Bu rekorlar önemli değil. Geçerseniz geçersiniz. Şimdi bir sıfır şu anda. Bir, bir daha yapıyoruz. dört tur oynayacağız. Hazır mısın?
Dört tur mu?
Hı hı. bir, iki, üç. Tamam. Tamam. Ben üç saniye. Kardeşim on iki.
Üç mü? Ben de son on iki saniye seni geçmişim. Oh, popom gitti. Bir bir. Abla bir biriz.
Aa hayır. Bir dakika. Yanlış bir şey oldu. Şu hala bir sıfırız. Yanlışlıkla tura girmişim. Hazır mısın? Ee, yine, yine ikinci turumuz sayılıyor bu.
Elimizi il, illa ki böyle tutmak zorunda mıyız?
Aynen. Yok, hayır.
Tamam.
O zaman yana gidiyor işte, tutma. Dur. Bekle, bas. Bir dakika, ayırma, evet dur.
Bas.
Bir, iki, üç. Simay kazandı artık. Bakıyoruz.
Kim daha uzun tuttuğuna mı bakıyoruz?
Hı hı.
Ben daha uzun tuttum.
Kardeşim yirmi, ben on üç saniye.
Bir bir.
bir bir olduk.
Bir bir. Çak iyisin.
Üçüncü turumuz.
Ay çakamadık iyi. Ya dur lan sanki suratıma çakacağız.
Ay bir de elim ıslak. Evet arkadaşlar, ikinci tur. Ay özür dilerim, üçüncü tur.
Allah.
Hazır. Bir.
Dur lan ben soktum. Tamam.
Bir, <laughs> iki, üç. Dur tamam, basıyorum. Of, of.
Ben senden daha uzun tuttum ya.
Ben on beş, kardeşim on sekiz.
Aa!
<laughs> Kardeşimden komik bir ses çıktı, ben güldüm ve nefesimi tutamadım.
<laughs> Yere pıt.
Ha, güldün, nefesimi tutamadım. on beş, on sekiz, üç sıfır.
Yes! Kim üç kim sıfır?
Ay iki sıfır, özür dilerim.
Aptal please.
Hayır, üç sıfır.
Kim üç kim sıfır?
üç, ay üç, bir.
Üç bir. Geberdim ben.
Of, benim kazanmam lazım. bir,
Niye kazanman lazım, ben kazanayım.
iki, üç, üç biriz yani, düşün. bir, iki, üç.
İki iki.
Durdursana. Neyse arkadaşlar. Kardeşim saniyeyi yapamadı.
Bu bu bu.
Ee, kardeşim saniyeyi durdurmadı ama yine biliyorsunuz e, biz de bilmiyoruz kaç saniye durduğumuzu.
Bu. Bunu tutamadım.
Çünkü kardeşim saniye şey yapmadı. üç iki. Hadi bismillah. bir.
Üç iki kim üç kim iki?
Sen iki, ben, sen üçün, ben ikiyim. bir, iki, üç.
Bu dur abla çık. Çık ya sen benden sonra çık giriyorsun.
Hayır.
Evet.
İyi gel. bir, iki, üç.
Simay üç üç.
Niye kim üç?
Nefes aldım. Yaptı. üç üç. Son dördüncü sayımız. Ben on dört, ben on altı, kardeşim on dört. Evet.
Ben uçurum dersim.
Şimdi kim kazanırsa o kolonya sıkacak.
Aşağıya kimi tuttuğunuzu da yazabilirsiniz.
Videodan sonra artık kim kazanırsa. Ne yapıyorsun? Neyse çok ıslanmadım.
Ben de...
Hadi. Bir, iki, üç. Yanlış bir şey yaptım yine, neyse. Zaten kardeşimin kazandığını biliyorsunuz.
Ne yaptı? Hu hu. Kimi tutuyordunuz? Kimi tutuyorsanız yorumlara yazın. Ya da açıklamalara.
Daha takipçimiz bile yok. Daha ilk video. Açıklamaları yazamazlar. Biz yazarız açıklamaları. Neyse cezamı alacağım.
<laughs>
Ben de mutlu değilim ama.
Ben mutluyum.
Şunları gel yapma.
<laughs> Çok güzel gitti ama. Bakın çok güzel tayt. Oo, ayağıma gitti lan.
<laughs> Pardon.
Mor.
Şimdi bir dakika kamerayı biz alalım.
Çıkartacağım şu çoraplarımı da.
Ee, şöyle koyabiliriz sanırım.
Islandı. Çe çere çe çe çere çe çe. Mutluluk şarkımı söylüyorum. Çe çere çe çe çere çe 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 çe.
Ay özür dilerim.
Baba.
Ya daha değil, bir dakika.
Çe çere çe çe çere çe.
Ya yüzüme yapma. Bekle dur. Bekle yapma.
Kokuya bakın, çok iğrenç. Yapma, yapma.
Bu eline geldi ya.
Hadi yap. Çe çere çe çe çere çe. Çere çe çe çe. Dur lan. Dur ya, önüne de yapacağım, bana ne?
Ya.
Dur lan, çıkmıyor. Dur ya, çıkmıyor. Ha ha.
Tanrım var. Oh,
Kazandım. Vaka vaka e e. Samina mina saat kararı var.
Kes, kesinlikle duş alacağım. Al. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz ıslanmalı bir video olduğunu kabul ediyorum.
Zaten hep ıslandı.
Her neyse. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayınız.
Beğenmiyorsanız da beğenin ne olur.
Ee, sırada gelecek e, videoda sırada gelecek hangi sayı çıkacak eğlence videomuzun bildirimini almak istiyorsanız abone de olabilirsiniz. Görüşürüz. Simay gel. Simay gel. Beraber görüşürüz. Görüşürüz.